epey bir zorlandım diyebilirim yani. bir yönetim listesi yapmak gerçekten zor yani. Daha önce de yaptım. İnşallah yeni yönetimimizin ilk tanışma toplantısı hayırlara vesile olur inşallah. Ee, hep beraber birlikte seçime giden yolda bu yükü hep beraber omuzlayacağız. Ee, i̇nşallah bir hedefimiz var. Düzce'de de e, çok ciddi bir oyumuzu yükselterek belki de bugüne kadar ki seçimler içerisinde en yüksek oyu alarak e, Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkmak. E, bu anlamda hepimiz gerçekten ciddi bir yük aldık. Allah razı olsun bu konuda hani kırmadınız, bu yönetimde yer aldınız. Ben bu anlamda bütün arkadaşlarımızın hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, yeni yönetimde hep beraber olacağız. Yarımızdaki arkadaşları birazdan tanıtacağım. Sonra hep beraber tanışma fazlasına geçeceğiz inşallah. İnşallah Allah yardımcımız olsun. Ee, i̇lk toplantı olduğu için çok da işin doğrusu uzatmak istemiyorum. İlk, ilk toplantıda sık bir alırsınız yani böyle. Şöyle, evet arkadaşlar. Herkesten ilgilenen bir şey sağlayı olsun. Seçildim. Ee, görevimize devam ediyoruz. Başkanım Kutsal. Bu kutsal görevde hepinize başarılar diliyorum. Hep beraber inşallah hayırlı bir seçim süreci ve iyi bir sonuç yaşayacağız. Mesleğim parti siyaset diyebiliriz yani. Çoğu zaman burada geçti. Bu partide büyüdüm. 16 yaşındaydım bu girdiğimde. 18 yaşında resmi olarak başladım. Şu an 29 yaşındayım. Merhabalar herkese. İyi akşamlar. Avukat Tuğba Kılıç Halil Aydın Hukuk Bürosu'nda bağlı çalışıyorum Halil Bey'le birlikte. Bilen tutuyordum zaten. Hayırlı olsun herkese. <gülüyor> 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 Teşkilatın ablası diyorum görmüşüm. Hasan kardeşime, başkanım, e, Mehmet Gül kardeşime ve hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim mahcup etmesin. 2023'ün... Konuşmayacağım. Adım Mine, soyadım Mehmet. Herkese hayırlı, umurlu olsun derken, Merkez İlçe Başkanımıza ve Hasan Başkanımıza da teşekkür ediyorum bu doğrultuda. Bizlere de listesinde yer verdiği için Hasan Başkanıma ekstra teşekkür ediyorum. Günaydın da, esnafım. Herkese hayırlı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı olsun. Kamil Aslan, esnafım. Hayırlı akşamlar.